Zaman şunu söylüyorum, basın demokrasinin turnusol kağıdıdır. Basına yaklaşım aslında Türkiye'deki demokrasiyi gösteriyor. Her zaman böyle olmuştur. Türkiye'de basına dönük saldırılar yoğunlaştığı dönemde aslında antidemokratik uygulamaların da has safhaya çıktığı noktadadır. Yani bugün Türkiye'de 38 gazeteci tutuklu dediğimizde böyle bir tabloyu konuştuğumuzda demokrasiden bahsedemeyiz. Yani bugün Türkiye'nin cezaevlerinde İsveçli bir gazeteci tutuklu. Joaquin Madin adında bir İsveçli gazeteci tutuklu. Bu gazeteci niye tutuklu? Türkiye'de Saraçhane eylemlerini takip ettiği için tutuklu. Yani bunu demokrasiyle açıklayamayız. Yani bir yabancı bir gazeteci buraya gelip haber takibine geliyor. Sen neden Saraçhane'yi takip ettin diye ceza veriliyor. Burada böyle bir ceza tutuklanıyor. Böyle bir tutuklamanın olduğu yerde demokrasiden bahsedemeyiz. Yine bazı Sözcü TV'ye 10 gün kapatma cezası veriliyor. Neden veriliyor? Sen Saraçhane'deki Özgür Özel mitingini yayınladığın için veriliyor. Sen nasıl bunu yayınladın deniyor. Böyle bir konuşmanın, RTÜK'ün böyle bir karar verdiği bir yerde demokrasiden bahsedemeyiz. Yine Necla Demir arkadaşımız 2 yıl ceza yedi. Ceza yemesinin nedeni örgüte yardım suçundan ceza yedi. Bir insan örgüte yardım cezası veriliyorsa onun somut bir delil olması lazım. Tek somut delilleri yaptığı haberler. Sen
Gazetecilik faaliyetleri delil olarak gösteriliyor.
kadın sorularını neden tartıştın? Bunu soruluyor yani. Bunların konuşulduğu bir yerde demokrasiden söz edilemeyiz. Yani yapılan çağrı özellikle MHP, Devlet Bahçeli'nin yaptığı çağrıyla PKK lideri Abdullah Öcalan'ın demokratik toplum çağrısı şunu söylüyor. Türkiye'nin demokratikleşmesini istiyoruz diyor. Biz de istiyoruz basın olarak. Bunun için de basına yaklaşım çok önemlidir. Basının özgürlüğünün sağlanması gerekiyor. Düşünce ifade özgürlüğünün sağlanması gerekiyor. Bunlar yapıldıkça bu sürece olan inanç da artacaktır. Bugün bizler bugün rahatça ifade edemiyorsak, bugün bu yayında bazı kelimeler kullanamıyorum. Çünkü RTÜK ceza vereceğini biliyorum. O yüzden mesela konuşurken sözlerimi seçerek seçiyorum. Yani bu böyle bir baskının olduğu bir yerde demokratikten bahsedemeyiz. İnsanların rahat konuşabileceği, rahat kendilerini ifade edebileceği bir ortamda ancak demokratikleşme söz konusu olur. Bunun da ilk ayağı aslında basın özgürlüğüdür. Türkiye'de basın özgürlüğü sağlarsa toplum da özgür olur. O yüzden hep bizim derneğimizin sloganı da böyledir. Özgür basın, özgür toplumdur. Yani bu dürtüyle hareket ediyoruz. Bunu yaymaya çalışıyoruz. Bu yüzden mücadele ediyoruz DFG olarak basın özgürlüğü mücadelesiyle. Bunun mücadelesi önemlidir. Demokratikleşmenin mücadelesidir aynı zamanda. Yani basın özgürlüğü, biz bu yüzden mücadele ediyoruz. Çünkü basın ifade özgürlüğü sağlanırsa zaten Türkiye'de birçok sorunun önü de açılmış olacaktır.